Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, borsadan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. SPK bülteni yayınlandı biliyorsunuz arkadaşlar ve haber yoğunluğu var şu anda. Gündüz vakti sığ bir durumdu. Şu anda ise haber yayın yoğunluğu var. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, 2022'ye 70, 12. ayın 15 2022. Daha önce iki tane halka arzla ilgili şirketin haberini yapmıştım. Şimdi de arkadaşlar borçlanma araçları kısmında tahvil finansman bonosu çıkaracak olan 9 tane şirket var. Bunlarla ilgili bir haber yapmak istiyorum sizlere. Sevgili arkadaşlar, burada şimdi bizi neden bu ilgilendiriyor diye düşünebilirsiniz. Halbuki ama bu sizi çok ilgilendiriyor. Eğer elinizde tahvil finansman bonosu çıkaran bir şirketin kağıdı hissesi varsa gelecekte o şirketin bir borç ödemesi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani borçlanma aracıdır bu çünkü. Ve bunlara göre yatırım yaparsınız şirketlere. Eğer büyük miktarlarda bir tahvil finansman bonosu çıkardıysa ve borcu varsa, satış yaptıysa daha önceden düşünürsünüz yani büyük bir yatırım yapacaksanız. Çünkü belli bir aralıklarla bu borçların ödenmesi gerekecek. Evet, burada verilen bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını SPK kanunları gereği anlatmak zorundayız ve tekrar tekrar söylemek zorundayız. Kusura bakmayın. Bunun yanında da kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Bildirim zilini açmanızı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Meksa Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi 200 milyon nominal ihraç tavanında tahvil finansman bonosu çıkaracakmış. Nitelikli yatırımcıya satacakmış. VDF Filo Kiralama Anonim Şirketi 500 milyon tahvil finansman bonosunu 500 milyonluk nitelikli yatırımcıya satacakmış. Global Yatırım Holding Anonim Şirketi tahvil finansman bonosunu 500 milyonluk çıkarıp nitelikli yatırımcıya satacakmış. Bien Yapı Ürünleri Sanayi ve Turizm Sanayi Turizm ve Ticaret Anonim Şirketi tahvil finansman bonosu çıkarıyormuş. 3 milyar liralık ve nitelikli yatırımcıya satıyormuş. 3 milyar lira bayağı bir yüksek mesela, değil mi? Gerçi geçen hafta 15 milyar çıkaranlar vardı. Enerji mıydı? 15 milyarlıktı. Tam Finans Factoring Anonim Şirketi tahvil finansman bonosu çıkarıyormuş. 197 milyon 900 binlik ve tahsisli ve nitelikli yatırımcıya satıyormuş. Tahsisli bedelli, yani bir tür sermaye arttırımı gibi düşünebilirsiniz bundan. Emir Varlık Yönetim Anonim Şirketi tahvil finansman bonosu çıkarıyormuş. 250 milyon liralık tahsisli ve nitelikli yatırımcıya satış türü olarak belirlenmiş. Detay Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi de 750 milyon liralık tahvil finans bonosu çıkarıyormuş. Satış türü olarak da tahsisli nitelikli yatırımcı belirlenmiş.
Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi tahvil finansman bonosu çıkarıyormuş. 1 milyar liralık tahsisli nitelikli yatırımcı satış türü olarak belirlenmiş. Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi de tahvil ve finansman bonosu çıkarıyormuş. Nominal ihraç tavanı 2 milyar lira ve satış türü tahsisli nitelikli yatırımcı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 19 tane mi 3, 6, 9 tane şirketin borçlanma araçları bu şekilde belirlenebiliyor. Bunların hepsi nitelikli yatırımcıya ve tahsisli olarak farklı miktarlarda tahvil finansman bonosu çıkarıyorlar ve satış türünde işte dediğimiz gibi tahsisli ve nitelikli yatırımcı üzerinden satış gerçekleştiriyorlar. Fiyatları da çıkaracakları miktarlarda bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi neden bunun önemli olduğunu anlamışsınızdır. Burada bir haberimiz daha var. Diğer sermaye piyasası araçları diyor. 3 tane şirket de arkadaşlar sermaye piyasası aracı türü olarak yönetim sözleşmesine dayalı kira sertifikası 35 milyon lira. Nurol Varlık Kiralama tahsisli nitelikli yatırımcı. Emlak Varlık'ta 1 milyar lira. Katılım Varlık Kiralamada 2 milyar 500 milyon lira arkadaşlar. Nominal ihraç tavanıyla tahsisli nitelikli yatırımcıya satış yapacaklarmış. Yönetim sözleşmesine dayalı kira sertifikası. Evet arkadaşlar. Lütfen burada verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Tekrar belirttiğimiz gibi biz sadece burada ne yaptık sizlere? 9 tane şirketin borçlanma aracı olarak tahvil finansman bonosunu kullanmasını ve bunun satış türlerini belirttik. Kaç liralıkta yapacaklarını, nominal ihraç tavanlarını belirttik. Ayrıca da diğer sermaye piyasası araçlarından yönetim sözleşmesine dayalı kira sertifikası çıkaracak olan 3 tane şirketin nominal ihraç tavanını ve satış türlerini belirttik arkadaşlar. Evet dostlar, kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.